Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte garanti kredi kartı para çekme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte garanti kredi kartı para çekme işlemini bankamatik üzerindeki para çek adımından gerçekleştirin. Para çekmek istiyorsanız garanti kredi kartınızdan bankamatikten para çekme seçeneği üzerinden paranızı çekebileceğinizi sizlere söyleyelim. Para çekilebilecek kredi kartı tabii ki garantide bulunmaktadır. Kredi kartınızı bankamatiğe taktıktan sonra para çekme işlemine başlayabilirsiniz. Para çekmek için garanti kredi kartınızın içerisinde para bulunması gerekiyor. Yani burada aslında mutlaka o miktarda paranın para çekilebilecek tutar olarak yer alması gerektiğini sizlere söyleyelim. Bu videomuzda garanti kredi kartı para çekme nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.